Hepinize merhaba dostlar. Umarım hayatınızdaki her şey yolunda gidiyordur. Bugün 278. gün. Uzun bir aradan sonra tekrardan bir video çekeyim dedim. Aslında çok bir vaktim olmuyor. Ondan dolayı çekemiyorum. Yoksa sevdiğim bir iş bak, video çekmek. Şöyle bir değerlendirelim, 280 güne yaklaştık. Sıfırdan daha iyi bir noktadayız. Fakat hedeflediğimiz noktadan biraz daha uzağız. Farz edelim ki 365 günün sonunda 1 milyona değil de 500 bin, 600 bine ulaştığımı. O bile aslında sıfırdan çok daha iyi bir noktadadır. Şu an eleştirenlerin çoğu evlerinde oturup klavye delikanlı yapmaktan başka ne yaptı? Şu son 365 günde diyelim ki kaldı ki bu sene finansal krizlerin yılı. Bir tarafta savaşlar oluyor, bir tarafta resesyonlar, stagflasyonlar. Ülke ekonomileri gitgide kötüye doğru gidiyor. Likididasyonlar azalıyor. Global likidite azalıyor. Ve şöyle bir şey göstereceğim size. Dünyanın en iyi yatırımcısı olarak kabul edilen Warren Buffett'ın şu anda yıllık kazancı ne kadar biliyor musunuz arkadaşlar? %11. İnanabiliyor musunuz? %11. Ben başladığım günden beri sadece şu son 2 haftada %10'lar, %15'ler, %7'leri sadece şu son 2 haftada bile kazanabiliyorum. Ki kaldı ki 280 günde portföyümüzü 2 katına çıkartmışız. Yani normalde kazanacağımız paradan 2 kat öndeyiz. Yatırımlarımız %100'e yakın kazandırmış bize. Nasıl yani? Şu şekilde düşünün. Bana her ay aylık olarak yatırıma ayırabileceğim bir 15.000 kalıyor. Ortalama 15.000, 20.000. Değişir tabii ki. Niye 20.000 diyorum? Çünkü ilk 6 ay bana 15.000 falan kalıyordu. Şu son 4-5 ay aylık 30.000 civarı kalıyor. Ortalamasını aldığımızda 22-23 de diyebiliriz aslında ama 20 diyelim, düz olsun. 20 kazandığımızı farz edelim. 10 ayda ne yapar? 200.000. Peki biz şu an hangi noktadayız? 330 bini geçtik. 340 bine doğru gidiyoruz. Yani 150 binlik bir fark var. 50 bini yüzdelik olarak 200'e böldüğümüz zaman %70 gibi bir şey yapıyor arkadaşlar. %75 hatta diyebiliriz. %75 kötü bir rakam değil ki. Dünyanın en iyi yatırımcısı yıllık değişimde %11 kar etmişse bu yıl, ki o adamın da suçu yok. Gerçekten finansal krizler yılıydı bu yıl. O yüzden geldiğimiz nokta itibariyle başlangıçtan daha iyi bir noktadayız. Hedeflediğimiz yere biraz daha uzağız fakat disiplinle, azimle devam edeceğiz. Size nasıl zengin olabileceğinizi öğretmek benim hedefim bu.
Ve bu yolda unutmamanız gereken bir şey var arkadaşlar. Çok önemli. Para kazanmak bir sanattır. Parayı korumak ayrı bir sanattır. Koruduğun parayı büyütmek çok daha farklı bir sanattır. Şeyden önce psikolojinizi sağlam tutun. Elbette ki karanlığın ardından aydınlık gelir. Sağlıcakla dostlar.